Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu benim ilk videom ve çok sevinçliyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar size bir kız çal oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar, benim adım Nuray. Soyadım da Bekirli. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Hemen o zaman başlayalım. Bu arada uçabiliyorsun. Bir dakika, ben bir tane reset atmalıyım çünkü oluyor mu döndürmek? Hayır, dur bir dakika arkadaşlar. Ben hemen bir tane reset atmalıyım. Karakterimi bu yaptım. İstediğim zaten karakter oluyor. Evet, oldu şimdi. Ben hemen kilitliyorum. Bu arada bir tane böyle cadı için böyle nasıl çok güzel bal kabağı var şeklinde. Şimdi biz buradan istediğimiz, ben bu kızı alacağım. Alabiliyorum. Sonra hangi kızı alacağım buradan? Böyle ben bu bebek olmak istedim. Aslında büyük olacağım. Büyük olmak istiyorum. Şimdi nasıl olayım onu düşünemiyorum. Buna bakayım. Çok büyük ama çok güzel. Ben bu alıyorum. Bununca çok güzel. Şimdi benim sürem var mı bakayım? 19, daha da yine de başlatıyorum. Evet, şimdi ben şu kızı almak için çok istiyorum. Bunu alacağım. Danslarını da nasıl göstereyim? Dans yapıları çok tatlı. Şimdi bir tane de şu kızdan alacağım. Bakayım param yetiyor mu? Değil mi? Ha, yetti. Ama öncelikle ben şunları satmayacağım. Sonra bütün hepsini yaptıktan sonra satacağım. Çok güzel. Bu kızı aldık. Hayır, bu kızı almadık ama bu gelsin. Çok tatlı. Bunu da alayım. Ben hepsini gitgide alıyorum. Param yetiyor mu? Yetiyor. Bakalım benim yerimden kaç saniye falan kaldı. Çünkü arkadaşlar gelip başkaları çalabilir. Yani ben çalmaktan hiç hoşlanmıyorum. Yani bakalım. Hadi git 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 git. Bunu ben mi aldım? Evet, aldım. Dansları aşırı tatlı. Bakın. Bir dakika, size göstereceğim ben. Buna bakın. Çok güzeller, çok tatlılar. Aa, ben bu dansı biliyorum.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane reset atayım. Yine ne oluyor yani, bug mı oluyor? Evet. Ha. Şimdi ay bir dakika. Evet arkadaşlar, yarım mı? Ben hemen bunu yandırayım. Şimdi hemen biz gidelim başka bir karakter bulalım. Ay bunu alsam mı? Ben gidip yine paramı doldurup geliyorum. Ay satmayacağım hepsini. Geliyor mu? Geldi. Oo. Şimdi. Ay lavabo da var üstünde, en sevdiğim renk lavabo. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım saniye var şu anda. Ben ona kadar güzel bir kız alayım. Aldım. Bunu istemiyorum. Bunu alacağım. Şu volkana diyor. Para istiyor benden. O yüzden ben almayacağım. Bakın yerim var mı? Doldu galiba. Evet arkadaşlar. Hepsi böyle. Ben çok beğendim. Hepsini şimdi satacağım ve başka böyle alacağım. Yani bunları çok seviyorum. Hem de karakterim de çok tatlı. Yani bayıldım karakterime. Şurada da böyle sopam var. Çok güzel. Siz bunu beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer beni takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Böyleleri var arkadaşlar. Şimdi ben yine gidip çalacağım. Satıyorum hepsini. Ben hepsini satmaya çok... Sonra daha çok yerim kalmasını çok istiyorum. O yüzden satıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da satalım. Açıldı mı? Açıldı mı? Bir dakika. Evet. Hemen yine devam edelim. Ben karakterimi değiştireyim mi bilmiyorum. Böyle büyük mü yapayım, küçük mü yapayım? Şimdi birazdan karar vereceğim. Tamam, şimdi karar verebiliriz. Ben şöyle bir... Oo, bu kız ne güzel. Bakayım. O yani. Çok güzel. Ben beğeneceğim. Yani ben aldım. Tamam. Şimdi biz şu kızı mı alsak hayır. Daha güzel, daha güzel kızlar istiyorum. Aa, bu çok güzel. Gel. Bu ne lan? Bunu da al. Çalmış bu bende.
Evet. Bunu da alıyorum. Şu anda hemen bunlar bu ne kadar yavaş gidiyorlar ya gerçekten. Ay açıldı, kilidi hemen kapattım. Şimdi ben gidip başkalarından çalmak istiyorum ama çok güzelleri var yanında. Tamam tamam, bir şey yapmadım. Tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Allah'ım yarabbim. Bakın önce dansına bak, ne güzel yapıyor. Aa. Çok güzel. Ne tatlı. Arkadaşlar burada da hız var. Görüyorsunuz 2 dakikayı hızımla uçabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da alacağım. Çok güzel bu. Ne kadar arkadaşlar Roblox videoları çekeceğim, merak etmeyin yani. Bazen de başka gezmeli vloglar falan da çekeceğim. Yeniden başlatıyorum. Şu anda çok iyi. Ben bunu da mı alsam? Aldım ya. Evet. Şu anda bunu da aldım. Ben önceki gideyim bir tane para yiyeyim yani. Değil mi? Evet. Evet. Bunda zaten yok. Evet. Hı hı. Şimdi başkalarından bakayım, kimse var mı açık? Ya kız satmış ya. Oyunu burada ben bir tak bakayım kaç kişiyiz. 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişiyiz arkadaşlar. Bir dakika bakayım, doğru mu saydım? Evet arkadaşlar 6 kişi, 6 kişiyiz. Oo. Bu ne, böyleleri de var arkadaşlar bu arada. Ben bunu da alın. Ödülünü aldınız. Aldın mı? Bunun ne? Efsanevi. Ha. Ben karakterimi değişiyorum. Oo çok güzel. Benim kapım açık. Benim mi? Yok, bu benim değil. Nerede benim? Arkadaşı benimki de çıp hemen kaç kaç kaç. Çalındı mı hepsi?
50 bin kere falan vardı. Bura benimki değil ama. Ha? Diyorum işte. Yanlış yere geldim. Yoksa normalde bende şeyler gösterir. Çok korktum bu arada. Şimdi biz yine alacağız. Ben öncelikle gideyim bir tane para yiyeyim. Bakın şu arıyı da ben olmak istiyorum. Arı alacağım. Tamam, bebek alayım bu sefer. Arı var mı orada? Evet. Bakayım. Eğer beğensem. Çok tatlı. Arkadaki böyle arısı var ya, çok güzel. Çok güzel. Evet. Şimdi. Gel buraya, seni de alalım. Zaten paramız yetiyor değil mi? Evet. Al. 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 Kapat. Aa, ben bu kızı kazandım ama ben bu olacağım. Tamam. Ya, tamam. Ben öncelikle bu kız mı olayım yoksa böyle bebek? Ya ben bunu alacağım. Bakın aşırı tatlı. Bu benim favorim. Hem de bakar mısınız gözlerim, bakın çok güzel. Evet, var hala süremiz. Biz gidelim o zaman <laughs> kadar. Bunu da alalım. Ne güzel kız. Ne güzel böyle havalanıyor. Bunu da alacağım. Yok, bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bakalım. Bu da olmaz. Ya ben bunu alacağım. Çok güzel bu. Başka ne alsak? Buradan da istediğimiz bu arada arkadaşlar kız olabiliyorsun. Ben olmak istiyorum. Olmadım. Bakın bu aldım Cadılar Bayramı için. <laughs> Çok güzel. Hem de buna bakın. Bu da var. Çok güzel. Durun. Daha süremiz var ama ben yine de yeniden koşacağım. Şimdi ne yapalım? Hangi yani aynı kızlar geliyor ama daha güzelleri de geliyor. Ben bunu alacağım. Var mıydı bende? Yok bence. Bakacağım. Olsa satarım.
Bir tane yerim kaldı arkadaşlar. Öncelikle size hemen burada danslarını falan göstereyim. Bakın. Ay ne oldu? Çok güzel bu da karakter. Şimdi başlıyoruz. Bakın şöyle bir kız dans ediyor. Ay bu ne güzel. Dur hemen ben bunu uzaktan göstereyim. Çünkü orada saat yazıyor, tam görebilmiyorsun ve çok güzel kız dans ediyor. Bir tane de bu var. Böyle. Bu da havalı. Sanırım çok güzel dans etmiyor mu? Ay dur, açıldı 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 açıldı. Ama ben kilitleyeyim. <laughs> Tamam. Şimdi bu da böyle bir kız var. Çok güzel. Ve bir tane de böyle bir... Ya bu çok tatlı ya. Bir tane şöyle bir kız var. Bu da böyle dans ediyor. Bir tane böyle. Aa, iki tane almışım bundan. O zaman ben bunu satayım çünkü iki tane istemiyorum. O yüzden sattım. Şimdi bakın bu yerler, bu iki yeri biz şimdi doldurmamız lazım. Hemen. Bu arada nasıl arkadaşlar? Siz çekici beğendiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben dur ya. Gitti bana. Aha. Yürü. Gidip Rumi'yi bularsın gelirsin. Yani ben o Rumi'yi çok istiyordum. O yüzden aldım arkadaşlar. <laughs> Bak bak arıyor, hala arıyor ki o gelsin. Gelecek mi merak etme. Bak gelse vallahi bir tane dayağı yedirtirim. Ben dedim ki Rumi de olsun. Ya Rumi bakacağım. Bir dakika yüzüne bakmak için. Ay bu ne lan? Ben satıyorum. Çok kötü Rumi. Üzüldüm. Ben çok güzel. Bakayım. Yürü. Dayağı yedirteceğim bir tane. Allah arabanın koşuyorum ama daha da var süre. Şimdi kaç iki tane yine yer kaldı arkadaşlar. Bunu alıyorum. Bu kız bende var. Bu kız istemiyorum.
Bu kızı alacağım. Evet arkadaşlar, yerimiz tamamıyla doldu. Bir de geliyor. Ve arkadaşlar çok güzeller. Yani bayıldım. Peki siz bayıldınız mı? Bakın bakın, bir dakika, hemen size fotoğraflarını şöyle göstereyim. Bakın ay. De ben böyle uzaklaştırayım isterseniz, şöyle görün. Şöyle ben bu kızı çok seviyorum yani. Uhu. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Başka ne videolar isterseniz arkadaşlar ben çekeceğim, merak etmeyin. Yani bakalım ne videolar çekeceğim. Şimdi evet arkadaşlar, bu kadarlık video, bu kadarlık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimi açmayı. Yani ding dong. Sizleri seviyorum. Bye bye.